Merhabalar. Sorularla temel yeterlilik testi tekrar video serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir üniteye başlıyoruz. Ünitemiz atom ve periyodik sistem. Bu videomuzun konusu ise atom modelleri. Soru bir. Antik çağda bütün maddelerin en küçük birimine bölünemeyen anlamında atomos adını veren simyacı aşağıdakilerden hangisidir? Antik çağda bütün maddelerin en küçük birimine bölünemeyen anlamında atomos adını veren simyacı Demokritos olduğundan vereceğimiz doğru cevap A'dır. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi Dalton'un atom teorisindeki görüşlerinden değildir? Madde çok yoğun, bölünemez ve yok edilemez atomlardan oluşmuştur. Dalton'un görüşüdür. Bir elementin atomları şekil, kütle, büyüklük bakımından birbirinin aynıdır. Dalton'un görüşüdür. Atomlarda pozitif yüklere eşit sayıda negatif yük bulunduğundan dolayı atomlar yüksüzdür ifadesi Thomson'ın görüşü olduğundan dolayı yanlıştır. Bir elementin bütün kimyasal tepkimelere katılabilen en küçük parçası atomdur. Dalton'un görüşüdür. Farklı element atomlarının birleşmesiyle moleküller oluşur. Dalton'un görüşüdür. Soru bize neyi soruyordu? Hangisi Dalton'un görüşü değildir dediğine göre vereceğimiz cevap C'dir. Soru üç. Rutherford, Thomson atom modelinin doğruluğunu kanıtlamak için alfa saçılması deneyini yapmıştır. Bu deneyde radyoaktif bir kaynaktan çıkan pozitif yüklü alfa taneciklerinin çok ince altın levhadan saçılması deneyinde bu ışınların floresan boya sürülmüş ekran üzerinde ışık parıldamalarını gözlemlemiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri Rutherford'un ince altın levhaya pozitif yüklü alfa ışınlar demetini gönderdiğinde elde ettiği sonuçlardandır? Rutherford bir ışın kaynağından alfa ışınlarını gönderdiğinde burada bir kısmının direkt geçtiğini, bir kısmının belirli bir açıyla saptığını, bir kısmının da geri döndüğünü gözlemliyor. Buna göre alfa taneciklerin çoğu metal levhadan sapmadan geçtiğini gözlediği için bir doğrudur. Elektronlara yakın yol izleyen alfa tanecikler hafif sapmaya uğruyor, doğrudur. Çekirdeğe yakın yol izleyen alfa parçacıklar büyük açıyla sapıyor, doğrudur. Çok az parçacık geniş açılarla sapıyor veya da tam geri dönüyor. Bunlar da çekirdeğe çarpan taneciklerdir, doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri Rutherford'un elde ettiği sonuçlardandır dediğine göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç, dört E'dir.
Soru dört. Yukarıdakilerden hangileri Thomson atom modelinin varsayımlarındandır? Thomson atom modelini hatırlayacak olsaydık modelini üzümlü keke benzetiyordu. Thomson'a göre, Thomson'a göre atom yarıçapı on üzeri eksi sekiz santim olan bir küre şeklindedir diyordu. Bu kürenin içerisinde proton ve nötronlar vardır. Protonlar artı yük, nötronlar eksi yüklü diyordu. Ve bunlar birbirine eşit olduğu için de atom nötrdür diyordu. Bir de elektronun kütlesi çok küçük olduğundan, ihmal edilecek kadar küçük olduğundan atomun ağırlığını protonlar belirler diyordu. Buna göre atom çapı yaklaşık on üzeri eksi sekiz santim olan küredir. Doğrudur. Elektron adı verilen negatif yüklü tanecikler pozitif yüklü atomun içinde homojen olarak dağılmıştır. Doğrudur. Elektronun kütlesi atomun kütlesi yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Doğrudur. Buna göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç, E'dir. Soru beş. Bohr atom modeline göre elektron çekirdeğin etrafındaki dairesel yörüngelerde hareket eder. Enerji düzeyi olarak tanımlanan her yörüngenin belirli bir enerjisi vardır. Buna göre Bohr atom modeli ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Elektronlar çekirdekten belirli uzaklıkta ve belirli enerjiye sahip yörüngelerde bulunur. Bohr atom modeli ile ilgilidir. Doğrudur. Elektronun çekirdeğe en yakın en düşük enerjili haline atomun temel hali denir. Doğrudur. Elektron dışarıdan enerji alarak daha yüksek enerji düzeyine geçmesine atomun uyarılmış hali denir. Doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri doğrudur diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç, E'dir. Soru altı. Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr atom modelinin görselleri aşağıda veriliyor. Buna göre görseli verilen atom modelleri ile ilgili çalışma yapan bilim insanları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Atom küre şeklindedir. Dalton'un görüşü. Atomda proton ve nötronlar homojen olarak dağılmıştır. Thomson'ın görüşü. Elektronlar yörüngelerde bulunur. Bohr'un görüşü. Ve geriye de ne kaldı? Rutherford kaldı. Buna göre Thomson, Dalton, Bohr ve Rutherford D seçeneğinde olduğundan vereceğimiz doğru cevap D'dir. Soru yedi. Atom modelleri ile ilgili varsayımlar ve bu varsayımın hangi atom modeli ile ilgili olduğu veriliyor. Buna göre varsayımların kaç tanesinin atom modeli doğru verilmiştir? Atomlar içi dolu kürelerdir. Dalton modeli ile ilgilidir. Doğru verilmiştir. Atom nötr olduğu için negatif yüklü tanecikler pozitif yüklü küre içinde rastgele dağılmıştır. Thomson'ın görüşüdür. Doğru verilmiştir. Atomun çekirdeği atoma göre çok küçük bir hacim kaplamaktadır. Rutherford'un görüşüdür. Çünkü alfa saçılması deneyinde bunu tespit ediyor.
Elektron çekirdeğin etrafında dairesel yörüngelerde hareket eder. Bohr'un görüşüdür. Doğrudur. Bileşikler atomların basit sayısal bir oranda birleşmesiyle oluşur. Dalton'un görüşüdür. Doğrudur. Bize neyi soruyordu? Varsayımlardan kaç tanesi ilgili atom modeliyle doğru verilmiştir dediğine göre vereceğimiz cevap E'dir. Soru sekiz. Yukarıdaki numaralı cümlelerin doğru yanlış olarak sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Dalton atom modeli çekirdeğin protonlardan oluştuğunu ortaya koymuştur. Dalton atom modeli değil, Thomson çekirdekte protonlar olduğunu ifade etmiştir. Bir yanlıştır. Thomson atom modeli negatif yüklü taneciklerin varlığından dolayı atomun yüksüz olduğunu ortaya koymuştur. Doğrudur. Rutherford atom modeli çekirdek yüküne eşit sayıda elektron bulunduğunu ifade etmiştir. Doğrudur. Buna göre yanlış, doğru, doğru, D'de olduğundan vereceğimiz doğru cevap D'dir. Soru dokuz. Aşağıda atom modelleri ve atom modelleri ile ilgili varsayımlar verilmiştir. Buna göre atom modelleri ile varsayımların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir elementin bütün atomları büyüklük, şekil ve kütle bakımından özdeştir ifadesi Dalton atom modeli ile ilgilidir. Dolayısıyla iki A ile eşleşir. Elektron adı verilen negatif yüklü tanecikler pozitif yüklü atomun içinde homojen olarak dağılmıştır. Thomson'un görüşü olduğundan üç B ile eşleşir. Pozitif yüklerin toplam kütlesi atomun kütlesinin yaklaşık yarısı kadardır. Rutherford'un görüşü olduğundan bir C ile eşleşir. Buna göre bir C, iki A, üç B, D seçeneğinde olduğundan vereceğimiz doğru cevap D'dir. Sorun. Yukarıda atom modelleri ile ilgili verilen varsayımlardan hangileri günümüzde geçerliliğini korumaktadır? Dalton atom modelinin varsayımı olan atomlar içi dolu küre şeklindedir ifadesi günümüzde geçerliliğini korumadığından yanlıştır. Thomson atom modelindeki atomdaki negatif yük sayısı pozitif yük sayısına eşit olup atomlar yük bakımından nötrdür ifadesi günümüzde de geçerliliğini korumaktadır. Doğrudur. Çekirdekteki pozitif yük miktarı bir elementin tüm atomları için aynıdır. Farklı element atomlarında farklıdır ifadesi de günümüzde geçerliliğini korumaktadır. Buna göre vereceğimiz cevap iki ve üç D'dir. Soru on bir. Uyarılmış bir atom temel hale dönerse yargılarından hangileri doğru olur? Uyarılmış bir atom temel hale döndüğünde daha kararlı hale gelir. Doğrudur çünkü temel hal kararlı haldir. İki enerji düzeyi arasındaki enerji farkına eşit enerji yayınlanır. Yüksek enerjiden düşük enerji kadar enerji yayınlanır. Doğrudur. Daha düşük enerji düzeyine geçer. Doğrudur. Buna göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç E'dir.
Soru on iki. Elementler ısıtıldıklarında farklı frekanslarda ışın yaydıkları için renkleri de farklıdır. Elementlerin alevin rengini farklı renklere dönüştürmesi maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Sodyum bileşiklerinde sarı, bakır bileşikleri yeşil ve potasyum bileşikleri menekşe renginde ışın yayar. Bu durum yargılarından hangileriyle ilgilidir? Proton ve elektronların zıt yüklü olması bu olayla ilgili değildir. Farklı element atomları enerji alıp uyarıldıktan sonra temel hale dönerken o elemente özgü ışınlar yayar. Burada alevle ısıtmış olduğumuz zaman son yörünge elektronları almış olduğu bu enerjiyle bir üst yörüngeye uyarılır ve tekrardan kendi yörüngesine geçerken de kendine özgü bir ışın yayınlamış olur. Yani önce uyarılır, sonra kararlı hale geçer. Uyarılıp da kararlı hale geçerken de ışın yayınlar, doğrudur. Atomun elektronları belli bir enerji seviyesinde bulunduğundan doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangileriyle ilgilidir dediğine göre vereceğimiz cevap iki ve üç D'dir. Soru on üç. Yukarıdakilerden hangileri Dalton atom modeli ile açıklanamaz? Kalsiyum kırk ve kalsiyum kırk dört izotop atomları. Dalton ne diyordu? Bir elementin bütün atomları birbirinin aynıdır diyordu. İzotop kavramından söz etmemişti. Dolayısıyla izotop atomları Dalton atom modeli ile açıklanamaz. Karbon ve oksijen atomları. Karbon atomunun bütün atomları karbon, oksijen atomunun bütün atomları da oksijen atomu olduğundan Dalton atom modeli ile açıklanır. Magnezyumdan alüminyum elde edilirken elektron açığa çıkması. Dalton ne diyordu? Atomlar parçalanamaz diyordu. Burada magnezyumdan e, alüminyum elde edilirken elektron gibi küçük bir parçacık ayrılmış, atom parçalanmıştır. Dolayısıyla bu da Dalton atom modeli ile açıklanamaz. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri Dalton atom modeli ile açıklanamaz dediğine göre vereceğimiz cevap bir ve üç D'dir. Soru on dört. Atom modelleri ve modellerin eksiklikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre atom modelleri ile eksikliklerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Aynı cins elementlerin atomları aynı değildir. Değişik kütleli izotopları vardır. Dalton ne diyordu? Bir elementin bütün atomları birbirinin aynıdır diyordu. Dolayısıyla üç A ile eşleşir. Nötron denilen parçacıkların bahsedilmeyen Thomson atom modeli olduğundan bir B ile eşleşir. Atomun hacmini oluşturan elektronların hareketini ve çekirdeğe yapışmamasının sebebini açıklayamayan Rutherford olduğundan iki C ile eşleşir. Buna göre bir B, iki C, üç A, C seçeneğinde olduğundan vereceğimiz doğru cevap C'dir.
Soru on beş. Bohr atom modeli hangilerinin açıklanmasında yetersiz kalmıştır? Çok atomlu elektronların davranışları. Bohr atom modeli hidrojen atomu, hidrojen iyonu ve lityum iyonu gibi tek elektronlu atomların davranışları ile ilgili yeterli olurken çok atomlarda yetersiz kaldığından bir doğrudur. Elektronların yerinin tespitinde yetersiz kalmıştır. Uyarılmış atomun yaydığı enerji üst enerjiden alt enerjiyi çıkartarak bulunacağından yeterlidir. Buna göre vereceğimiz doğru cevap bir ve iki B'dir. Soru on altı. Bohr atom modeline göre ikinci enerji düzeyinde bulunan bir elektron üçüncü enerji düzeyine çıkarılıyor. Bu olayla ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Atom modelinde ikinci enerji düzeyindeki elektron bir üst yörünge, yani üçüncü enerji düzeyine uyarılıyor. Yani baş kuantum sayısı ikiden baş kuantum sayısı üçe uyarılıyor. Buna göre ikinci enerji düzeyinde elektron temel haldedir, doğrudur. Üçüncü enerji düzeyine çıkarılan elektron uyarılmış durumdadır, doğrudur. İkinci enerji düzeyinden üçüncü enerji düzeyine çıkarılırken ışıma yapar, yanlıştır. O sırada bir enerji verilir. üçten ikiye inerken ışıma yapar. Dolayısıyla üç yanlıştır. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri doğru olabilir diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap bir ve iki B'dir. Soru on yedi. Atomun yapısı ile ilgili yukarıdaki kavramların eskiden yeniye doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Güneş sistemine atomun yapısına benzeten Rutherford'tur. İçi dolu küreyi Dalton ifade etmiştir. Elektron bulutu modelini Bohr ifade etmiştir. Üzümlü kek modelini ise Thomson ifade etmiştir. Tarihsel sıralamasını yapacak olsaydık Dalton birinci, Thomson ikinci, Rutherford üç ve Bohr dört. Buna göre iki, dört, bir, üç. iki, dört, bir, üç C'de olduğundan vereceğimiz doğru cevap C'dir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, tavsiye etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda buluşmak üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Hoşça kalın.